Milli Savunma Bakanlığı karargahında önemli bir görüşme vardı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace'la görüştü. Bakanlar tahıl koridoruna ilişkin son durumu da değerlendirdi.
20'sinde Salı günü bir heyet gönderdik Moskova'ya. Orada arkadaşlarımız çok olumlu bir şekilde, yapıcı bir şekilde, uygun bir ortamda görüşmelerini yaptılar. Ve bu manada bir harekat merkezinin İstanbul'da kurulabileceği konusu bir kez daha gündeme getirildi.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, bakanlığın karargahında İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace'ı ağırladı. İkilinin gündeminde tahıl tahliyesinde İstanbul planı da vardı.
Bu manada Birleşmiş Milletler'le ilişkimiz var. Rusya'yla görüşmelerimizi orada tamamladık. Ve burada Ukrayna limanlarında duran efendim, bu tahıl gemilerinin emniyetli bir şekilde adreslerine, uygun yerlere ulaşmasını sağlamak için ne yapmamız gerektiğini de yine beraberce orada heyetimizdeki arkadaşlarımız konuştular, görüştüler. Bu konuda ciddi ilerlemeler kaydedildi.
Akar, Türkiye'nin her konuda üzerine düşen görevi yaptığını söyledi.
Arkadaşlarımız burada taraflarla konuşup görüşüp herhangi bir kaza, herhangi bir istenmeyen durum doğmadan bu işin planlandığı şekilde, tarafların mutabık kaldığı şekilde gerçekleşmesi için nasıl yapılır? Bunu yapıyoruz ve Türkiye gerçekten bu konuda kendisine düşen görevleri yapıyor.
Değerli izleyenler, havalar iyiden iyiye ısındı biliyorsunuz ki aslında tam da böyle piknik mangal sezonu açıldı. Ancak artan maliyetler, hayat pahalılığı ya da enflasyon pikniğe de yansıdı. Gelin bakın, piknik yapmak şöyle mangal falan hani hep beraber ne kadara mal oluyor?
Kanat, tavuk pirzola, köfte mangalın olmazsa olmazlar arasında. Kömür de aldınız, kola ya da ayran, onlar da içeceklerin arasında. İşte bu mangal keyfi için ödemeniz gereken para ortalama 500 lira.
Mangallık etler dizilmiş durumda. Gerçekten hepsi de lezzetli görünüyor. Ben şimdi bir alışveriş yapacağım. Mangal alışverişi. Peki efendim, biz 5 kişiyiz. Mangala gideceğiz.
Evet efendim.
Bize ne kadar verirsiniz etten? Ne alalım sizce?
Yani şimdi 5 kişilik olarak kişi başına 600 gram veya 500 gram olarak bir şey düşebilir. 2 paket kanat verebiliriz. Bunun yanında tavuk pirzola verebiliriz. Artı bir köfte verebiliriz. Bu şekilde bir kişi yeterli gelebilir.
Şimdi biz 5 kişilik bir aile için mangallık et hazırladık. Neler hazırladınız efendim?
Efendim kanat hazırladık efendim. 2 paket efendim.
Ne kadar fiyatı?
130 lira efendim tutuyor.
Hemen onu şöyle yazalım.
Evet efendim.
130 lira. Evet, başka ne koydunuz efendim?
2 paket de tavuk pirzola hazırladık efendim.
Onun fiyatı ne kadar?
135 lira efendim.
Hemen onu da ekleyelim. 135 lira da o tuttu. Buyurun.
Bir pakette köftemiz var 15'li efendim. Bu da 107 lira efendim.
Hemen onu da ekleyelim, köftemizi de. 107 lira dediniz köftemiz için. Yani tutar 372 lira. Yani 5 kişilik bir aile mangala gittiğinde sadece ete vereceği ücret 372 lira.
Bir paket kömürün fiyatı ortalama 50 lira. Yani sadece mangal için ödemeniz gereken para ortalama 420 lira. Buna içecek ve ekmek de dahil olduğunda toplam rakam neredeyse 500 lira.